Teknoloji hisselerinin yükselmesi en önemli sebebi artık yeni bir çağa giriyoruz. Dönem değişiyor arkadaşlar. Bu bir dönem değişikliği. Dünya uzay çağından da çıkıyor artık. Yapay zeka çağına giriyoruz. Daha girmedik bakın. Yapay zeka çağına giriyoruz. Yapay zeka çağına girerken de bir dönüşüme uğruyor ya hikaye. Süreci önceden gören firmalar başta Nvidia olmak üzere değerleniyor ve yükseliyor. Bazı sosyal medya mecraları çok hızlı bir şekilde yükseliyor ya da kabuk değiştiriyor. Buna yatırım yapılıyor. Bunlara yatırım yapılıyorsa daha yolun başındayız demektir. Bakın size bir iki tane firma söyleyeyim. Google Hindistan'da 15 milyar dolarlık yatırım yapıyor. Keşke bizde yapmış olsaydı. Hindistan yatırımını ne üstüne yapıyor diye bakıyoruz. Yapay zeka ve veri merkezi. Google daha da büyümeye devam edecek. Bu işin tepelerinden birisi olacak. Walmart'la OpenAI bir araya geliyor. Yapay zeka ile alışveriş konusunda bir anlaşma yapıyor. Yine milyarlarca dolar havada uçuşuyor. NScale diye bir firma var. Yapay zeka altyapıları geliştiriyor ve Microsoft'la bir işbirliği yapıyorlar. Şimdi burayı çok iyi dinleyin. Nvidia'dan 200 bin en üst düzey yapay zeka çipi sipariş ediyorlar. Bu kadar çok yatırım varken sizce teknoloji hisseleri tavanda mıdır, tabanda mıdır? Bana göre tabandadır arkadaşlar. Bana göre gidecek çok ama çok yeri vardır. Sadece teknoloji hisseleri mi? Hayır. FED faiz indiriyorsa sanayi hisseleri de hareketlenir. Bankacılık hisseleri. Çünkü bunları fonlayanlar bankalar, büyük bankalar, dev bankalar, JP Morgan, Morgan Stanley, Citigroup, BofA, Bank of America'lar, Wells Fargo'lar, onlar bunlar falanlar filanlar. Onların da hisseleri hızla yukarıya doğru gidecek. Ben olsam Amerika tarafını yakından takip ederdim.